Merhaba çocuklar. Evet, şimdi bana soruyorsunuz bu yıl içerisinde bir söz, nişan veya evlilik olabilecek mi diye. Şimdi öyle bir dileğinizi siz de tutun. Soranlar için bakıyorum. Sizler de tutun hayatım. Evet. Şimdi ailesel sorun olanlar var. Ailesel sorunları olanlar var. Bir de ikilemde kalan olanlar var. Yani biz bu evliliği yürütebilir miyiz veya bu sorumluluğu alabilir miyiz? İşlerimizle alakalı sıkıntılar var diyenler var. Lakin kesinlikle adı konulacak. Adı konulacak. Bu ilişki çok güzel bir şekilde yol kat edecek görünüyor. Diğer anlamda ailesel sorunu olanlar biraz daha zaman gerek. Mücadele kartı çıktı. Mücadele edilirse toparlamaya giriş süresi var. Belli bir müddet bekleyeceksiniz. Allah ne zaman yazdıysa o zaman olacak tabii ki. Lakin bizler gün, ay, yıl veremeyiz. Bunun mümkünatı yok. Onu Rabbim bilir. Ama tekrar söylüyorum. Ailesel sorunu olup da bundan dolayı nişan atılmış olabilir veya birlikteliğe müsaade edilmemiş olabilir. Bu durumda da eğer mücadele edilirse Allah'ın izniyle bu yıl içerisinde ismi konulacak görünüyor. Anlatabildim mi? Sevgi anlamında da zaten ikiniz de birbirinizi seviyorsunuz görüldü. Maddi anlamda bazılarının sıkıntıları var. Lakin onlar da çözülecek. O da zaten çözmeye çalışıyor da bir şeylere adım atıyor. Hep olumsuzluklarla denk geliyor. Bu da toparlanacak görünüyor çocuklar. Biraz sabırlı olun. Biraz sabırlı olun. Üstüne gitmeyin. Çözüm üretmeye çalışın. Bence niye olmadı, niye etmedi, ne zaman olacak demeyi bırakın. Veya beni istemiyor musun, sevmiyor musun diye eleştirilere bırakın. Çözüm üretmeye çalışın bana göre. O zaman çok daha iyi bir yolda ilerleyeceğiniz görünüyor. Çünkü adamın kafası karışık. Zaten sıkıntıları var. Ama bu işin sonu ne olacak derseniz süper olacak. Bunu bilin çocuklar. Hep mutlu olun inşallah. Nice mutlu günler diliyorum hepinize. Sağlıkla kalın.